Şehir Çiftçisi kanalına hoş geldiniz. Uzun bir ara verdik gibi. Bugün sekiz Eylül Pazar. Kuzuları göstereceğim size. Bakın bu hala bana vurmaya çalışıyor. <laughs> Görüyorsunuz. Bakın seyredin. Çok fena oldu. Çünkü çok iyi beslendi. Biz de biliyorsunuz iyi beslenen hayvan gelir işte size böyle bakın. Görüyor musunuz? <laughs> Hadi gelin içeri. Gelin. Şöyle göstereyim size keyifleri neden yerinde diye. Gelin bu tarafa. Gel. Gel Çiko. Bunlar artık bostan alanını yemeye başladılar. Ee, kuzularla ilgili de çok soru var. Özellikle onu da cevaplayayım gelmişken. Kuzuları ee, takipçilerimden birine artık satacağım. Bu e, tabii sizden gelen talepler üzerine belli olacak. Şeyi görüyorsunuz, bu erkek olan Çiko. Gayet iyi. Herhalde şu anda bir kırk kilonun üstündedir. Ee, şey biraz daha ona göre maviş, biraz daha zayıf. Tabii erkek olduğu için bu daha fazla kilo aldı. Bu bostan alanını komple yedirdim bunlara. Yemeğe de devam ediyorlar. Hatta mavişi çağırayım. Gel. Gel oğlum. Bakın. Özel eğitimliler görüyorsunuz. Gel. Ben nereye dersem oraya gelirler. Hadi içeri girin. Gelin. Gel. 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 Gelin. Gelin. Seyredin. Peşimden de gelirler. Gayet eğitimli, akıllılar. Şöyle görüyorsunuz etini, kilosunu. Bu biraz daha zayıf ama e, Nisan'ın ilk haftasına göre hesabı yapalım. O zaman getirdiğimde bunlar iki, iki aylık falandı. Şimdi ortalama e, Nisan'dan sayarsak Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Bu hayvanlar altı ayı geçmiş vaziyette. E, kısa süre sonra da çiftleşmeleri büyük ihtimalle gerçekleşir. Ben henüz çiftleşmeden satmak istiyorum. Benim bunları satarken tek talebim bu hayvanları mümkünse alacak kişinin kesip de yiyelimden ziyade ben bunları sakız koyunu bunları çoğaltayım derdinde olmasını rica ediyorum. Neden derseniz yoksa ben de bunları kesip yemeyi bilirim. Çok güzel yetiştiler. Burada biberiyelerle, kekiklerle, e, özenle büyütüldüler. Arpalarını, mısırlarını, her şeylerini bizzat kendim verdim. Herhangi bir sağlık problemleri de yok. Şöyle baktığınız zaman aslan gibi de kafa atar. <laughs> Gördüğünüz gibi. <laughs> Tamam, yürü. Bu çok artist, çok havalı. Bakın dizime nasıl kafa atıyor bakın. Gördünüz mü? Ee, tabii Maviş buna göre çok daha uysal, çok daha akıllı. Bu erkek olduğu için sürekli bir oyun peşinde. Bakın. Yani iki ay sonra bunlar çiftleşir. Bu sefer de bunları kesmeye niyetlenen biri hamile olan bir hayvanı keser. Çok vicdan azabı çekerler. Dediğim gibi şu anda bostanı yediriyorum. Burada yedikleri biber, domates. Bunların ağaçlarını falan yiyecekler. Buranın otlarıyla bütün yaz beslendiler.
Şöyle gösteriyorum. Bu ikisini eğer almak isteyen varsa bana YouTube'dan veyahut da Instagram'daki şehir çiftçisi hesabımın üzerinden mesaj atarak ulaşabilirler. Biliyorsunuz benim zaten bahçem Ankara'da. Kalkıp da bunu şehir dışına falan yollayamam. Bizim e, bu taraflarda Karacakaya'da da olur, başka ilçelerde de olur. Eğer bunları almak isteyen varsa tek şartım dediğim gibi lütfen kesip ye- yiyecek arkadaşlar değil de bu hayvanları çoğaltacağım ben diyecek arkadaşlar alırsa çok mutlu olurum. Yoksa ben de dediğim gibi kesip yemeyi bilirim. Gayet de güzeller. Burada biberiyelerle, kekiklerle beslendiler. E, arada bir gezmeye de götürdüm. Ha, eğer bunları çoğaltırsanız çok da güzel yavruları olacaktır. Şu erkeğin kalitesini görüyorsunuz. Bu tam bir koç ve savaşçı bir koç. Kendini Viking kralı zannediyor. Bana bile bakın, dizimi tutayım. Gördünüz, sürekli tosluyor. Çocuklar için iyi değil. Yürü. Yürü. Tamam. Hadi. Vurduğundan da bir şey olmuyor ama tabii çocuklarla yapmasa iyi olur. Benim kızım var ya, bunlarla başa çıkabiliyor. Bakın şimdi çağırayım. Gelin. Gelin. Hadi gelin. Gel. Maviş. Maviş gel. Gel kızım. Gel kızım. Bakın görüyorsunuz. Böyle de hayvanlar. Bahçenin durumunu şimdi sizinle gene paylaşacağım. Önce bunları çıkarmadan şöyle bir etrafa bakıyorum. Çoban, koyun sürüsü, işte çoban köpeği falan var burada. Etrafta böyle bir tehlike yoksa bunları rahatça çıkarabiliyorum. Hadi koş. Koşun. Koşun. Yanımdan ayrılmazlar bir dakika bile. Buralarda mümkün olduğunca buldukları otları yediler. Biraz şey gibi oldu. Tanıtım videosu gibi oldu ama <laughs> yani işin gerçeği de bu. İşte bu videomda bunları artık söylemem gerekiyordu. Yoksa bu ikisi okullar da açılıyor. Benim elimde artık bana böyle yük olur vaziyete gelecekler. Dediğim gibi ben şimdi bunlara bir ay daha bakacağım. Ee, Ekim ayı gibi artık bunları e, teslim edeceğim kendisine. Alacak kişi de hemen gelip almayacak. Ben bunların yemini yedireceğim. Sonra benim bu bahçeyi, bostanı yedireceğim. Yani bu kilonun üzerine en az bir beşer altışar kilo daha koymaları gerekiyor. Benim açımdan baktığınızda. Bakın görüyorsunuz. Orayı öğrendiler. Evet. Hadi yürü. Yürü. Ben de size bu arada bahçedeki son durumu paylaşayım. Bakın bu arada bir haftadır on gündür bahçede yokuz. Her taraftan yine kabaklar fışkırmış. Zaten benim adım burada Kabakçı Baba'ya çıkacak. Kendi tohumlarımızı da artık yetiştiriyoruz, görüyorsunuz. Buralarda çok da güzel kabaklarım oldu.
Şöyle göstereyim. Bakın bunların hepsi normal kızartmalık sakız kabakları. Dilimlediğinizde çok da fazla çekirdeği çıkmaz o boyda. Burada da kavunum büyümüş. Şöyle bakalım domateslerimize. Evet. Domateslerim maşallahı var. Bakın görüyorsunuz. Bunların her biri iri iri. Küçük de değiller. Bu domatesleri toplayacağım şimdi. Şöyle göstereyim. Burada. Burada en özel domateslerimden birinin fidesini sizinle paylaşacağım. Şu. Bakın <laughs> bu değişik bir domates. Çok da kaliteli. Bu diktiğim ciğer cins domateslerden bir tanesi. Gel Çiko. Bunları kuşlar yemişler. Zaten kızaranı ya kuş yiyor ya biz yiyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Mısırları topladık. Tohumluk olarak ayıracaklarımı ayırdım. Artık bu saatten sonra bahçenin sahibi kuzular. Bunları burada rahatlıkla yiyebilirler. Gel. Bakın size göstereyim nasıl olacağını. Gel. Ah, ah. Bak. Bak. Onlar seviyor böyle zar zor yenilebilenleri. Önüne döktüm mesela. Önüne döküleni yemiyor ama kendi kopararak yemeye çalışıyor. Durum böyle. Artık zaten Eylül ayının ortalarına geldik. Şöyle şeftalileri de göstereyim size. Şeftalilerimin durumu. Bahçenin genel durumu bu. Bana diyeceksiniz ki neden buralar açıldı? Ben artık kuzulara yeşil ot sağlayamadığım için bahçemin büyük bölümünü söküp söküp yedirdim. İşte bu gördüklerinizde hiçbir şekilde aç kalmamaları için hiçbir şeyden kaçınmadık. Herhangi bir sağlık problemleri yok. İnşallah alan arkadaşımız bunları çiftleştirip eğer yeni başlayacaksa buradan çoğalta çoğalta devam edebilir. Muhtemelen ilk seferde iki yüz veya üç yüz olur. Belli aralıklarla çoğalmaya devam ederler. Bir süre sonra koç değiştirilir. Ama ben bu e, Chico'nun iyi bir koç olacağından hiç şüphe duymuyorum. Gördüğünüz gibi tam bir delikanlı, Kıvanç Tatlıtuğ gibi bir şey. Sakin ol. Görüyor musunuz? Böyle kafa atan kaç koç var. <laughs> Gelin. Evet, geçenlerde Kızılcahamam'dan getirdiğim dağ çileklerinin köklerini buraya diktim. Bakın bunlar artık çıkıyor. Kökler tamamen kendisi topraktan çıkacak. Ve bu şekilde ıslah olacaklar. Daha önce bir dönem dikip üç sene falan yaşatmıştım. Yine bunları da aynı şekilde çoğaltmayı düşünüyorum.
Şu gördükleriniz de bildiğiniz ee, ne denir? Çam fıstığı. Bakın buralarda fıstıkları var. Şu aralarda. Şöyle bir tanesi dökeyim. Göstereyim size şu. Bunu kırıyorsunuz. Bunun içerisinden çam fıstığı çıkıyor. Bunları ben böyle dikip çoğaltacağım arkadaşlar. Bir ara bunları ayırıp bahar gelmeden önce bütün çam fıstıklarını, tohumlarını dikeceğim. Evet, buraya diktiğimiz limon da tutmuş. Bana şeyi sorabilirsiniz. Bunları sen yokken kim baktı diye. Ee, Çiko ile Maviş'e ben yokken sağ olsun karşı bahçenin sahibi Sait abi baktı. Gayet de iyi bakmış. Artık o kadar karnı tok ki işi gücü bırakmış bana kafa atmanın derdinde. Görüyorsunuz. Vur bir daha. Vur görsünler. Tamam yeter. Hadi gel. Evet. Bu videoda durum bu. Eylül'ün sekizinde zaten yavaş yavaş bahçeleri topluyorsunuz. Bu sene domateste falan öyle müthiş bir hasat olmadı. Ha benim bahçemde her yıl domates e, hani tam randıman veremese de son iki yıldır e, kabak ve biber ciddi derecede zaten e, verimli. Onlardan çok memnunum. Bu sene üzüm ağacım üzüm verdi. Onun dışında meyveler fena değildi. Gelecek sene için bakacağız artık. Ee, gene muhtemelen tohum okey ama fideden devam edebilirim diye düşünüyorum. Çünkü tohumlar tam manasıyla istediğim verimi veremiyorlar. Bakın hala bu bana vurma peşinde. Gel kızım sen gel. Sen akıllısın. Gel gel. Kafanı getir. Getir. Getir kafanı getir. Gel. Maviş ver. Ver kızım kafanı. Aferin sana. İşte bu maviş. Güzel bir da namussuz. Görüyorsunuz. Aklı gücü fındık fındık. Evet, bu videom böyle. Bahçenin son durumunu zaten gösterdim. Hepimizin bahçeleri hemen hemen aynı, müthiş bir sezon geçirdik. Bu senenin bana en büyük katkısı bunları yetiştirmek oldu. Bunları kuzuyken aldım biliyorsunuz. Ondan sonra bu zamana kadar getirdim. Öğrendim koyun gütmek nasıl oluyor. Bunlara nasıl bakılır, ne yerler, ne içerler, ne zaman uyurlar, ne zaman geviş getirirler. E, yalama taşı nedir, tuzu nedir, baharatı nedir, her şeyini öğrendim. Hepimizin bence bu deneyimi elde etmesi gerekiyor. Bunlar parayla falan elde edilecek şeyler değil arkadaşlar. Özellikle küçükbaş hayvancılık bence ülkemizdeki herkesin bilmesi gereken bir şey. Neden derseniz dünyanın bin tane hali var gördüğünüz gibi.
Harp olur, darp olur, savaş çıkar, dünya savaşı çıkar. Herkes kendi etini, kendi sütünü, kendi yumurtasını, kendi tavuğunu yetiştirebilecek düzeyde olmalı. Yoksa Türkiye'de de diğer dünya ülkelerinde olduğu gibi tarımı burjuva diye tanımlanan belli bir zengin kesim yapacak. Bizdeki tarım arazilerini de artık bunlar almaya ve ekmeye başladılar. Bugün Bill Gates kendisi Edirne'den, Trakya'dan dönümlerce arazi alıp tarım yapmaya çalışıyor. Bu hayvanların nasıl yetiştirildiğini bilmezseniz, bir cevizi topraktan çıkıyor sanarsanız, kabuklu bir cevizi eline aldığında çocuklar onun ne olduğunu anlayamıyorsa Türkiye'de bazı şeyler doğru gitmiyor demektir. Hep bir laf var biliyorsunuz. Adam patates eline almış ağaçta yetişiyor zannediyor. Bu patatesi soğanı ağaçta yetişiyor zanneden bir sürü çocuk var. Lütfen küçük de olsa bir bahçe edinin. Bakın benim bu bahçem üç yüz otuz metrekare. Arabayı dışarı koyuyorum. üç yüz otuz metrekarede şu gördüğünüz yirmi bir metrekare konteyner artı yirmi bir metrekare sundurma, yanında su deposu, yanında tandır. Ondan sonra şurada şu belki kırk metrekare, elli metrekarelik bir alanda yaptığım tarım. Ondan sonra bu üç yüz otuz metrekarenin içinde ağaçlarım. Sonra çocuk oyun alanı. Sonra gördüğünüz ahır. Sonra çocuklar için bir e, oyun evi. Tamamen kendi yaptığım. Arkasından bir kümes. Sonra bir köpek kulübesi. Ve buna rağmen halen bakın çok rahat kullanılabilen bir alan. Ee, bence böyle bir dönüm yer alacağım, bir buçuk dönüm yer alacağım saçmalıklarına hiç girmeyin. Evinize mümkün olduğunca yakın, mümkün olduğunca bakabileceğiniz derecede bir tarım arazisi alın. Bu imarlı olmasına gerek yok bunun, imarsız olsun. İçine sadece bir gölgelik de yapsanız yeter. Bakın üç yüz otuz metrede bu yapılıyor. İnsanlar geliyor, biz burayı bir buçuk dönüm sanıyorduk. Arkadaşlar bir buçuk dönüm yeri olan tanıdıklarım var. Benim kadar kullanım alanları yok. Yeter artık, çık yürü. Şimdi düşünün. Ee, mantıklı kullanırsanız buranın drone'dan videolarını da izleyebilirsiniz. üç yüz otuz metre size yeter, artar bile. Eğer mantıklı kullanmazsanız bir dönüm, bir buçuk dönüm bir e, araziyi, bir bahçeyi kendi kendinize en verimsiz şekilde değerlendirebilirsiniz. Gene söylüyorum, evinize mümkün olduğunca yakın, çok sık gidip gelebileceğiniz, Mümkünse iki yüz elli üç yüz metrekare tarla. Etrafını çevirip bu işe girebilirsiniz. on sekiz tane videom var. Sırf bunun e, en başından en sonuna kadar nasıl yapıldığını anlatmak için çektiğim videolar. Hatta Alem F M'e de çıkmıştı biliyorsunuz. O videolarda bahçemiz çok da e, izlenmeye yakaladı. E, ne yapacağız? Bunun üzerinden o videolarla deneyimimi paylaşmışım zaten. Bahçenizi kurabilirsiniz. İstediğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Dediğim gibi bir sonrası hayvancılık olur. Ben hayvancılık olayında da artık yeteri kadar deneyim elde ettim. Tavuk beslemeyi öğrendim. Kendi yumurtalarımı alıyorum. Tavuklarımı da kışa girerken şu gördüğünüz karşı bahçeye verdim. Bakın orada geziyorlar şu an. Mesela şu dört, üç, dört tavuk da benim tavuklarım. Görüyorsunuz. Üç tanesi orada normal bizim tavuklar. Lohman Brown'lar. Ondan sonra bir tane de siyah tavuğum var. O da orada. O daha bunlara göre şey cüce boyutunda. Durum bu. Bu videoda bunları anlatmak istedim. Kuzularım da satılık. Bana Instagram hesabımdan mesaj yoluyla veyahut da YouTube üzerinden de telefonunuzu da bırakabilerek ulaşabilirsiniz. Ben size bir şekilde dönerim. Her halükarda bir mesaj atmanız yeterli. Ankara'daysanız, ciddi alıcıysanız bunları vereceğim. Fiyatlarını da aradığınızda söylerim ama eğer hani şimdi biz sormayalım, bu videoda da niye söylemediğin gibi bir şeyin önüne geçmek adına söylemem gerekirse bu ikisini bir ay daha dediğim gibi besleyeceğim. Gayet güzel bir form yakalayacaklar. Yemlerini falan bitirirler. Bizim bostanı yerler. Önümdeki tarlayı yerler. Sait abinin bostanını yerler. Ondan sonra bu ikisini çiftini otuz bin liraya satacağım. Şu an zaten normalde baktığınızda yedi sekiz yaşında eti yenmeyecek derecede kokan adaklık dedikleri, e, hayvanlar sekiz bin dokuz bin bandında gidiyormuş. Bunlar öyle değil. Bunlar ilk yavrularını alacaklar. Ve sakız koyunları. Dediğim gibi çoğaltmak isteyenlere vereceğim. Kesip yiyenlere değil. Tek şartım bu. Onun dışında bu video bu kadar. Ağaçlarımı falan sulayacağım. Bahçede çok fazla yapacak bir iş yok. Biberleri toplarım, kabakları toplarım. Biraz domates toplayacağız. Sonra kuzulara vereceğim burayı. Hoşça kalın. Ee, bereketli olsun diyeyim. Bakın girdiler içeri. Bakın bakın bakın. Evet. Bu boynuzsuz koç arkadaşlar. Bunların boynuzu çıkmıyor. Haberiniz olsun. Öyle boynuzlardan değil, sakız koçları. Boynuzu çok düşük, küçük bir şeyde boyutta. Dışarıya fazla çıkmıyor. Evet, hoşça kalın. Hepimize bereketli olsun.